Ne deliriyorsun ya hemen? Sevgilin olması beni kıskandığını düşüneceğim.
Ne alakası var? Benim işim bu, işim.
Tabii sen işini yapıyorsun. Peki bir şey merak ediyorum. Vazifelerin arasında beni öpmek de var mı? Üstelik sevgilim varken.
Biz eve gidelim artık.
Beni koruyormuş. Sen önce kendinle koru beni.
Ben de öyle yapıyorum zaten.
Şunun bir küçük bedeni olsun. Şunun da bir büyüğünü deneyeyim. Sana bir şey diyeceğim. Dün beni erkenden yolladın yalnız kalmak için.
Hı hı.
Ama o şarkıcı kadınla içkiler içilmiş, sohbetler edilmiş. Sen hayırdır?
Sen hayırdır? Nereden alıyorsun bu haberleri?
Muhbirlerim var içeride. Ayağını denk al.
Nerede? Kıvırcık kıvırcık nerede?
Kabinde. Oha! Ne yapıyorsun sen? İyice delirdin ha.
He, delirdim. Delirdim çünkü beni delirttin, cinler tepeme geldi iyice benim. Ya buraya 35. gelişimiz ya. Niye yapıyoruz bunu? He? Niye dolaşıyoruz bu kadar? Ben senin çantacı mıyım?
Sabahtan beri araba kullanıyorsun. İstersen gel uzan biraz. Yarın da yolumuz var. Ne? Uyursan ölür müyüz?
Sabah sen kullanırsın arabayı.
Ben bilmiyorum araba sürmeyi. Zoruna mı gitti?
Bilerek yapıyorsun sen ya.
Ne bilerek yapacağım ya?
Vallahi bilerek yapıyorsun.
Ya niye bilerek yapayım?
Ya bilerek yapıyorsun. Ya bu pantolonu niye mağazadan aldın ya?
Şuna bakar mısın?
Niye aynısından alıyorsun yine? He? Ben kafayı yiyeyim diye yapıyorsun.
Sen niye her şeyi kendine yontuyorsun? Evet kendine yontuyorsun.
Kendime mi yontuyorum?
Acaba biraz kendini mi yontsan?
Kendimi yontayım.
Evet kendini yont. Çok kabasın.
Kaba mıyım?
Kabasın. Böyle maço tavırlar filan. Diğerleri gibi değilim diyorsun ama sen de onlar gibisin. Farkında değilsin ama. Bakıyorum ayrılamıyorsun buralardan. Beni mi özledin yoksa?
Sibel.
Ramo.
Ayarlarınla oynama benim. Dün küçük bir oyun oynadık anneme. Bitti.
Niye geldin peki? Yavuz meselesi mi? Ne yapıyoruz söyle.
Ne mi yapıyoruz? Merdivenlerden çıkıyoruz. Sen odana, ben yoluma.
Neyse Ramo hadi çık, ben üstümü giyineceğim.
Hadi hadi tamam hadi. Güzele her şey yakışır. Al şunları gidiyoruz hadi.
Çıkar mısın? Deneyeceğim aldığım şeyleri.
Sibel.
Çık. Tamam. Sen bilirsin, ben de önünde çıkarırım seni. Ne olacak ki?
Bir de bakıyorsun ya dur. Nasılsın Doğan?
İyi Sibel. Yani seni görene kadar iyiydim.
Ne yapıyorsun? Ne bu hareketler?
Sibel. Bak zaten benim için zor. Daha da zorlaştırma.
Ben bir şey zorlaştırmıyorum. Deli. Deli, deli kız seni ya. <laughs> Deli kız.
Kız mı? Kapat şunu kapat.
Hayır önce sen... İnanamıyorum ya. Bu kadının ne derdi vardı bizi buraya soktu? Düşünüyorum, düşünüyorum bulamıyorum.
Sibel.
Ne?
Allah'ın adını verdim. Sus. Sus ya.
Karpuzları patlatarak beni etkileyeceğini falan mı düşündün?
Seni etkilemem gerektiğini düşünmedim hiç. Devam, devam, devam.
Yapamıyorum.
Heh. Heh. Devam et. Yaparsın, sus, duyacaklar. Ha, ne oldu? Çok mu şaşırdın? Aferin. Şimdi bana bak, orada bardak var. Bak, çabuk. Al o bardağı orada kır. Bezin içinde kır da duymasınlar.
Besin, elime gelirse ne olacak?
Bezi içine koy, sonra yere koy. Tane tane anlatmam lazım her şeyi, değil mi?
Nereden biliyorsun? Belki çocukken kaza geçirdim. Belki bir travmam var, olamaz mı?
Kaza mı geçirdin?
Yo. Lafın gelişi söyledim. Gayet iyi kullanırım aslında.
Eğlencen bitti mi? Hı? Hadi uyu hadi.
Ne kızıyorsun ya hemen? Sohbetine doyum olmuyor, o yüzden laf açıyoruz. Yoksa bayıldığımdan değil.
Dikkat et. Ayağınla kır he. Hadi.
Bacaklarım birbirine dolanmış.
Hadi. Bravo. Anlatayım mı daha ne yapacağını? Bakıyor hala ya ne yapacağım diye. Hadi aç çabuk. Kes kes elini kes.
Hadi gidelim.